O gün Efe için sıradan bir gündü. Roblox'ta oyunların arasında dolaşıp çekecek bir içerik arıyordu. Tam oyunların arasında kaybolmuşken bir tane mesaj geldi. Bu mesaj daha önce tanımadığı bir takipçisinden gelmişti. Efe'yi Portaland adında bir oyuna davet ediyordu. Gelsene kanka, oyun bayağı güzel demişti. Tabii Efe durur mu? Hemen oyuna bir giriş yaptı. Etrafta çok garip bir hava vardı ve oyunda oynanabilecek herhangi bir şey bulamamıştı Efe. Oyunun başlangıcındaki asfalt yoldan ilerlemeye başladı. O da ne? Bu bir Minecraft portalı değil miydi? Kendi kendine düşünmeye başladı. Efe yaklaşık 3 saniye düşündükten sonra hızlı bir şekilde portala koşmaya başladı. Yeni maceralara atılmayı kendine görev edinmişti. Ama işler her zaman yolunda gitmeyebilirdi. Ege ve Umut portalın diğer tarafında, yani Minecraft evreninde Efe'yi beklemektelerdi. Ve sonunda Efe portaldan aşağıya düşmüştü. Ulan ne oluyorum? <coughs> Nereye geldim ben ya? Oğlum Minecraft lan burası. Aha, siz de kimsiniz?
Bizi tanımadın mı?
Qberry, TM, Egozer, Ege ve Umut. Ya bunu sizin yaptığınızı tahmin etmeliydim. Niye beni buraya getirdiniz ya?
Kendini Roblox'a fazla kaptırmıştın Efe. Minecraft'ın zorlu dünyasına hoş geldin. Al bunları ve hayatına başla seni ezik.
Abicim vere vere ne veriyorsunuz ya?
Ah ah ah.
Bunlar ne? Tahta kazma, tahta balta, çürük et ve dürbün mü verdin? Ya üstünüzde netherite setler var. Bari bana da böyle bir şeyler verin. Uf, gerçekten çok acımasızsınız ya.
Onlar sana çok bile. Hadi buradan gidelim Ege.
Ulan var ya, sizin beyzinizi bulacağım ben ve var ya intikamımı alacağım, görürsünüz.
Tamam gidelim.
Uf, aşırı sinirlendim abi. Ne işim var benim burada ya? Roblox'ta böyle kendi halinde takılıyordum, ne güzel. Minecraft'ta oynamayalı uzun zaman olmuştu. Ne yapacağım abi ben bunlarla? Birazdan akşam da olur. Hemen kendime bir sığınak yapmam lazım. Sonra bunlardan intikam alacağım. Vere vere çürük et vermişler ya. Uf. Sen ne bakıyorsun ya? Abicim her şeye çok sinirliyim şu an.
Later that night.
Ya bu kötü bir rüya olsun lütfen arkadaş ya. Hala Minecraft'tayım. Uyudum uyandım hala Minecraft'tayım. Neyse bir an önce benim intikam almam lazım. Şu koyun etini birazcık yiyeyim de. Bana dürbün falan da vermişti. Ne yapacaksam bu dürbünle? Onların base'ini acilen keşfetmem lazım.
3 hours later.
Sabahtan beri yürüyorum. Ayaklarıma kara sular indi. Artık bunların base'ini bulmam lazım. Aa. İşte base'i buldum sonunda. Hemen şöyle bir yere gizlenmem lazım. Bir saniye. Çaktırmadan dürbünle bakacağım şimdi onlara. Oha, adamlar saray gibi ev yapmışlar. Şuna bakın. Tarlaları var. Çok güzel bir evleri var. Oha, çiftlikleri bile var evin içinde. Umut'u gördüm işte, evin içine giriyor. Kim bilir sandıkların içinde neler neler var var ya. Benim acilen bu evin içerisine girip sandıklardan bir şeyler çalmam lazım. Arkadaşlar evin arkasına geldim. Yukarıdalar şu anda. Seslerini duyabiliyorum.
Bu Efe de var ya kesin ölmüştür ha. Allah'ın kamili.
Kesin ölmüştür kesin.
Aynen aynen, kesin öldüm var ya, sizden öyle bir intikam alacağım ki. Neyse şimdi işime odaklanmam lazım. Enayilere bak, kocaman ev yapmışlar. Altı toprak, rahat bir şekilde girebildim. Çaktırmadan sandıklarını kurcalamam lazım benim bunların. Ayak sesleri de geliyor var ya, ne yapacağım bilmiyorum. Elime şu baltayı alayım da vallahi karşıma çıkarlarsa kafalarını yararım. Aha vallahi isimleri gözüküyor, üst kattalar mı? Kapıyı açarsam ses gider mi? Çok sessiz bir şekilde kapıyı açmam lazım. Yukarıdalar. Yukarıdan sesleri geliyor. Burada bir sürü sandık var. Şöyle bir bakalım. Aha boş sandık. Bu da boş. Oğlum ne oluyor lan? Siz zengin değil miydiniz? Aha birazcık et alalım şuradan. Arkadaşlar bizim tuzak yapmaya ihtiyacımız var ya. Şunlara bakayım. Aha. İşte burada aradığım her şey var. Redstone yineleyici. Piston. Oha. Bir saniye bir saniye. Komut bloğunun burada ne işi var? Survival modda bunu nasıl kullanacağım ya? Neyse alalım, yanımıza dursun. Çarpık kapı. Enfekte taş tuğla. Güneş ışığı algılayıcısı. Neyse hepsini alayım arkadaşlar. Oha TNT de var. Tamam TNT'yi de aldık. Hemen buradan uzamam lazım şimdi. Ve kapıyı kapatalım. Evet. Acayip sesler geliyor. Benim acilen kaçmam lazım. Öyle bir tuzak kuracağım ki onlar arkadaşlar. Gözlerinize inanamayacaksınız. Şimdi şöyle çaldığımız şeylere bir bakalım en iyisi. TNT'miz var. Gün ışığı algılayıcımız var. Ve komut bloğumuz var. Arkadaşlar bu komut bloğunu nasıl kullanacağım ya? Benim acilen kreatif yani yaratıcı moda geçmem lazım. Acaba Discord'larına gitsem birazcık yalvarsam açarlar mı ya? Neyse denemekten zarar gelmez bence. Hemen bir deneyelim. Arkadaşlar selam, ne yapıyorsunuz?
Ne istiyorsun ezik?
Ya aslında çok bir şey istemiyorum ama çok da bir şey olabilir. Bilmiyorum, şimdi sizden isteyeceğim ama lütfen izin verin, bakın peşinden söylüyorum. Bir kreatif modu böyle bir 30 saniye açabilir misiniz ya? 30 saniyecik, zaten Minecraft'a girmeyeli uzun zaman olmuştu. Ne alacağım ki yani? Acıktım birazcık. Birazcık et alacağım, o kadar yani.
30 saniyen var.
Sadece 30 saniye değil mi? Ama yavaş sayın olur mu?
Aynen.
Böyle biraz yavaş sayın böyle. 30, 29,5, 28.
30 saniyen başladı. Hızlı olsa niye edersin?
Arkadaşlar 30 saniyede hızlı bir şekilde alabildiğim her şeyi almam lazım. Ya heyecandan yazamadım. Şöyle 64 tane alalım, elmas şuraya bırakalım. Ondan sonracığıma ne alsak? İlk önce şu komut bloklarını bir koyayım, kodları yazayım. Arkadaşlar time set 18.000 tamam. Da summon zombi mi gelsin? Zombi gelsin arkadaşlar, kafamda acayip planlar var ya. Görünce var ya kopacaksınız, kopacaksınız. Şöyle tekrar yapacağım bunu. Tamam. Bunların önünü hemen kapatmam lazım. Bir saniye. <laughs> <laughs> Arkadaşlar bunlar ne biliyor musunuz? Birisine basacak gece olacak, diğerine basacak tam arkasından yüzlerce zombi spamlanacak. Şimdi buraya bir tane de tabela koyacağım, tamam mı? Bu tuşlara basın diye. Bunlar birazcık saf var ya, hemen basarlar tuşlara. Şuraya hemen bir tabela koyalım. Tuşlara sırasıyla bas. Aha vallahi gözüktüler ha, yavaş yavaş geliyorlar.
Ege,
Umut ve Egozer. Şimdi gününüzü göreceksiniz. Bu enayiler var ya, kesin buna basarlar, kesin.
Ege buradaki ne?
Ben de anlamadım ki.
Tuşlara sırasıyla bas diyor. Sence basmalı mıyız?
Basın tabii, basın. Arkadaşlar.
Denemekten zarar gelmez. Ben basıyorum.
Arkadaşlar şu enayilere bakın. Aha bastılar, vallahi geç oldu. Vallahi geç oldu.
Bu ne lan?
Nasıl gece oldu?
<laughs> Diğer tuşa da bassanız enayiler. <laughs>
Neyse dur. Belki buna başınıza sabah olur.
Aa, sabah olur, sabah olur. Aha bastılar,
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
vallahi bastılar.
Ne oluyor bu?
Kaç kaç. Kendini kurtar, kendini kurtar.
Oo.
Ege dostum kaçmamız lazım.
Kaç la kaç. Kaç la kaç.
Arkadaşlar yüzlerce zombi geldi ama kaçtılar ya. Üstündeki netherite setler zaten onları öldürmezdi. Neyse. Bir sonraki tuzağımda sizi kesin öldüreceğim. Arkadaşlar bu sefer başarısız olmuş olabiliriz ama diğer tuzağımda kesinlikle başarılı olacağız. Oğlum bir gidin lan. Vallahi bacak kadar boyunuz var. Arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz ağaca öyle bir tuzak ayarlayacağım ki var ya, akılları çıkacak, akılları. İlk önce böyle kazmamız lazım birazcık. Arkadaşlar ağacın altını böyle kazdım ve tam ağacın altına bir tane şalter bıraktım. Buraya da bir tane basınç plakası bırakıyorum. Etrafına da bu şekilde. Allah! Arkadaşlar yanlışlıkla ay, kendime tuzak kurdum. Az kalsın ben ölüyordum ya. Uf. Ne zamandan beri Minecraft oynamıyorum. Enayiliğe bakın ya. Neyse baştan yapacağız. Başka bir ağaç bulmam lazım ama ilk önce. Basınç plakasını da şuraya koyalım. Buraya da şalteri bıraktık mı? Burayı kırdıklarında şalter aşağıya düşecek ve boom! <laughs> Bu sefer kesin ölecekler. Arkadaşlar Umut'un elinde balta var. Kesin ağaç kazmaya gidecek. Umarım bizim ağacın yanına gider. Tam bunun yanına gitmesi lazım. Arkadaşlar. <laughs> Patlayacak enayi. Patlayacak enayi. Aha, patlaması lazım. Tam bombanın üstünde. <laughs> Oha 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 var ya. Adamın var ya pekmezi çıktı, pekmezi. Nerede bakayım? <laughs> Bir tane bile hücresi kalmadı.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu?
Evet Egozer. Nerede arkadaşın? He? Bak bakalım bulabilecek misin? Belki Roblox dünyasına falan ışınlanmıştır. <laughs> Senden de intikam alacağım, bekle. Ama diğer videoda. <laughs> Arkadaşlar ilk Minecraft videomdu. Evet farkındayım, bazı ufak tefek hatalar olmuş olabilir. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.